Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Şok Market'te on altı yirmi iki Nisan tarihleri arasında geçerli harika indirimler var. Zeytinden süt ürünlerine, tatlılardan temizlik malzemelerine kadar onlarca üründe harika fırsatlar sizi bekliyor. Detaylara geçelim.
YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim.
Lio beş yüz gram salamura siyah zeytin yüz on dokuz T L elli kuruş yerine doksan dokuz T L. Mis beş yüz gram tam yağlı tost peyniri yüz kırk beş T L yerine yüz on beş T L. Mis beş yüz gram tam yağlı süzme beyaz peynir seksen altı T L elli kuruş yerine altmış dokuz T L elli kuruş. Mis dört yüz gram labne peyniri yetmiş yedi T L doksan kuruş yerine altmış beş T L doksan kuruş. Mis bir buçuk kilogram yarım yağlı homojenize yoğurt elli altı T L elli kuruş yerine kırk dokuz T L elli kuruş. Mis iki yüz elli gram tereyağı doksan altı T L elli kuruş yerine seksen iki T L elli kuruş. Danone bir litre laktozsuz süt kırk sekiz T L elli kuruş yerine otuz sekiz T L elli kuruş. İçim iki yüz mililitre yarım yağlı süt on dört T L elli kuruş yerine dokuz T L yetmiş beş kuruş. Uno geleneksel lavaş yirmi beş santimetre yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş yerine yetmiş iki T L elli kuruş. Uno Anadolu dört yüz elli gram tam buğday tava ekmeği elli dört T L doksan beş kuruş yerine kırk dört T L doksan beş kuruş. Lio bir litre Riviera zeytinyağı yüz doksan dokuz T L yerine yüz yetmiş dokuz T L. Becel iki yüz elli gram zeytinyağlı kase margarin kırk altı T L yirmi beş kuruş yerine otuz yedi T L. Amigo üç yüz kırk gram yer fıstığı ezmesi altmış dokuz T L doksan beş kuruş yerine altmış dört T L doksan kuruş. Indomie beşli paket hazır noodle çeşitleri elli beş T L yerine kırk beş T L. Süperfresh ikili pizza tost çeşitleri yetmiş iki T L doksan kuruş yerine elli dört T L. Algida dört yüz altmış mililitre usta baklava ve bol kaymaklı dondurma çeşitleri yüz altmış dört T L doksan kuruş yerine yüz otuz beş T L. Algida beş yüz mililitre Maraş usulü dondurma çeşitleri yüz kırk dokuz T L doksan kuruş yerine yüz yirmi beş T L. Golf altılı Bravo Junior Multipack iki yüz kırk dokuz T L doksan kuruş yerine yüz doksan beş T L. Amigo bir kilogram tuzlu ve tuzsuz siyah çekirdek seksen iki T L elli kuruş yerine altmış iki T L elli kuruş. Doktor Oetker Cool Lime ve Berry Hibiscus yirmi iki T L yetmiş beş kuruş yerine on sekiz T L doksan kuruş. Didi beş yüz mililitre soğuk çay şeftali yirmi dört T L elli kuruş yerine on sekiz T L elli kuruş. Ülker çikolata Çokobis yüz yirmi T L yerine doksan dokuz T L.
Ülker üçlü paket Çiziviç kırk sekiz T L yerine otuz dokuz T L elli kuruş. Ülker pötibör çeşitleri elli üç T L yerine kırk iki T L elli kuruş. Ülker üçlü paket Çiziviç haşhaşlı ve baharatlı kırk iki T L yerine otuz altı T L. Ülker Everwell sekizli çiğneme tableti kırk altı T L doksan beş kuruş yerine otuz beş T L. Ülker üçlü paket finger bisküvi elli sekiz T L yerine kırk yedi T L elli kuruş. Ülker dörtlü paket Metro kırk dokuz T L elli kuruş yerine kırk iki T L. Ülker dörtlü paket Albeni elli yedi T L yerine kırk altı T L elli kuruş. Ülker Dankek çilekli tart kek elli beş T L yerine kırk dokuz T L doksan beş kuruş. Ülker üçlü paket Biskrem Cookie elli beş T L yerine kırk dört T L elli kuruş. Ülker Laviva Selection Antep fıstıklı gofret otuz beş T L yerine yirmi dokuz T L. Ülker pastil ıhlamur limon propolis otuz beş T L yerine on yedi T L elli kuruş. Ülker üçlü paket Hanımeller frambuaz soslu elli beş T L yerine kırk dört T L elli kuruş. Ülker üçlü paket Saklıköy çikolata kremalı elli beş T L yerine kırk dört T L elli kuruş. Ülker dokuz kat tat ince portakallı gofret yirmi yedi T L elli kuruş yerine yirmi bir T L doksan kuruş. Not doğal kapatıcı B B krem çeşitleri iki yüz yirmi T L yerine yüz dokuz T L. Not Levolim Plump ve Care Lip Gloss yüz altmış T L yerine yetmiş dokuz T L. Not Liquid Concealer iki yüz yirmi T L yerine yüz dokuz T L. Not Flawless Lovely Lashes Mascara iki yüz yirmi T L yerine yüz dokuz T L. Not Tint dudak ve yanak nemlendirici likit allık iki yüz yirmi T L yerine yüz dokuz T L. Molped otuzlu Pure and Soft ince günlük ped altmış üç T L doksan kuruş yerine otuz sekiz T L. Axe yüz elli mililitre deodorant çeşitleri yüz yetmiş dört T L elli kuruş yerine yüz yirmi dokuz T L. Fairy yedi yüz elli mililitre losyon bulaşık deterjanı doksan üç T L doksan beş kuruş yerine yetmiş T L. Fairy yedi yüz elli mililitre sıvı bulaşık deterjanı doksan dokuz T L elli kuruş yerine yetmiş beş T L. Cif bir litre sprey ultra hız yağ çözücü ve kireç çözücü seksen dokuz T L yetmiş beş kuruş yerine altmış altı T L doksan kuruş. Cif yedi yüz elli mililitre tüm yüzeyler seksen beş T L doksan beş kuruş yerine altmış dört T L doksan kuruş. Ülker altı yüz elli gram çoko krem yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde yüz elli sekiz T L yerine yüz on dokuz T L. Sarıyer dörtlü iki yüz mililitre kola yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde altmış T L yerine kırk beş T L.
Asperox Sparks kırıklı bulaşık makinesi kapsülü yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde üç yüz yirmi dokuz T L yerine yüz elli dokuz T L.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.